Herkese günaydın. Eşim şimdi simit almaya gitti. Canım çok fazla simit istedi. Ben de şuraya kabartma tozuyla güzel bir yumurta yapıyorum. Çayımı demledim. Soframı hazırladım. Bu şekilde. Seni çok seviyorum kızım. Benim sevgi pıtırcığım. Böyle sünger gibi yumuşacık. Çok <laughs> bereketli bir börek gibi yumurtamız oldu. Balkonumu yıkadım. Şöyle çamaşırlarımı da serdim. Bugün e, renkli ve beyazlarımı yıkadım. Şimdi makinede siyahlarım yıkanıyor. O kadar güzel bir güneş var ki. Çok hızlı kuruyor. Burada böyle güneşli kurumasını çok çok seviyorum. Saatlerimiz muhtemelen on iki buçuk. Sabah dokuzda kalktık. Erkenciyiz yani. Erken kalkan yol alıyormuş. Köy tereyağı gelmişti. Ben böyle beyaz tereyağını çok çok seviyorum. Böyle <laughs> dondurma kasesinde gelmişti. Buzluğuma atmıştım. Geçenlerde onu irmik helvası yaparken dondurma zannettim. Aldım, içinden tereyağı çıktı. O kadar sevindim ki. Şimdi onu bu kaseye aldım. Sanırım artık sonuncu tereyağı. Bunu kullandıktan sonra markete döneceğiz artık. Kendime şöyle bileklik aldım arkadaşlar. Birini sarı, birini mavi sipariş etmiştim. Bir de şöyle yüzükler göndermiş yanında. Sağ olsun. Şunun hatırına ince düşüncesi için iade etmeyeceğim. Normalde iki tane mavi benim pek işime yaramazdı ama göndermeyeceğim arkadaşlar. Böyle. Sürpriz hediyelere bayılırım. <laughs> Hoşuma gitti. Instagram'da linkini verdim. Vallahi bu fiyata kaçırmayın. Kendinizi mutlu edin. Çok güzel. Evet anneciğim, çok güzel. <laughs> Evet. Barış Manço edasıyla. Şunu biraz itsene Alya anneciğim. Kedi de oyun oynuyor orada. Ay çok güzel oldu. Değil mi? Kız bakıyor ya, kıyamam sana anne. Sen tak. Sen tak kızım. Ah.
Tamam.
Arkadaşlarım işlerim bitti. Şimdi San Sebastian cheesecake yapacağım. Kızımı çağırdım ama bana eşlik etmek istemedi. Ee, şurada altı yüz gram e, krem peynirim var. Normalde iki yüz gramlık üç, üç paket kullanmış e, Elif Atalar ama altı yüz gram benim iki pakete tekabül ediyor. E, sonrasında e, yüz ne kadardı ya? Bu ne kadarlık? Ha, yüz mililitre e, şöyle krema kullanacağım. Bir su bardağı şekeri güzelce şimdi çırpacağım. Pizza değil kızım. Şu çöpleri şurada bir biriktirelim kızım.
Bu pizza.
Dökülmedi kız.
Çakır mı demiş?
Mm-mm.
Neden?
Neden bilmiyorum.
Peynir koyulmuş içinde.
Evet. Hı. Verdim. Bunu da at oraya. Neyse ben attım, elin kirlenmesin. Ali yine çöpün önünde beklediği için çöpe atamıyoruz çöpe. Ay.
Güzel karnı doyuralım.
<laughs> Ay sallandı. Al kendin koyabilirsin. Aferin anneciğim. Değdirdin mi? Değdirmemişsin.
Çok
Şöyle yüz gramını ekleyeceğim. Kalanını da üzerindeki çikolata sosuna ayıracağım.
çikolata sosu var.
Yeter. Hı. Kızım. Şimdi şurada iki yemek kaşığı buğday nişastası var. Normalde mısır nişastası demiş ama bende mısır nişastası yok. Tamam anneciğim, üstüne vanilya koyarım, onu da koyarsın. Tamam ver. Vanilyayı. Bilerek böyle yapıyorum. Aliye kendi koymayı seviyor ya. Tamam, ben içindekini temizleyeceğim şimdi şöyle. Aliye için şöyle yumurtaları tek tek koydum. Çünkü tek tek eklemem gerekiyor. Bir tanesini koy kızım. Şimdi arkadaşlar San Sebastian'ımı buzdolabına kaldırdım.
Bir şey buldum.
Valla bir an önce soğusa da yesem diye bekliyorum. Şöyle kremamı bir tık böyle ısıtacağım. Sonra sürme çikolata ekleyeceğim. Çikolata sosunu yapmış olacağım.
Aa. Aa.
Ne oldu?
İçinde ne var almış var?
Ne almış Fatih?
Bak.
Ne almış? Ha, eşim biraz market alışverişi yapmış.
Ne yapmış şafa?
Biraz ısınsın. Salatalık almış sana. Sen çok seviyorsun diye kızım.
Ah, çok sıkıştım.
Arkadaşlarım, böyle sürme çikolatayı da içine ekledim. Ben şu Torku Banada'yı kullandım. Şimdi bitti. Artık çöpe atacağım bunu da. Genelde sürme çikolata kullanıyorum. Tablet çikolata kullanmıyorum buna. Çünkü sürme çikolatanın tadı bu e, pastanelerde satılan San Sebastian üzerine koydukları çikolata sosuna çok benziyor. O ganaja. O yüzden bunu kullanıyorum. Geliyorum.
Biraz daha koyulaşacak zaten soğudukça. Şöyle saklama kabıma da aldım. Ay kapatamadım bunu da. Bunu da buzdolabına kaldırayım, soğusun. Ama yeterli. San Sebastian bitene kadar bu da bize yeter arkadaşlar. Eşim birkaç bir şey almıştı. Böyle pratik hemen bir şeyler yazmıştım ona. E, kaba kaldırdım. Geçenlerde böyle kabı e, mısır unuyla şey airfryer'e atmıştım ya arkadaşlar. O çok hoşuma gitti. O yüzden tekrardan kaba kaldırdım. E, diş fırçası almış. Hatta diş fırçasının bakın şöyle kabı da var. Kirlenmemesi için. Muhtemelen o çok hoşuna gittiği için aldı. E, muz almış. Sonra Miloş'un anne kedimiz bunu çok seviyor. Bittikçe alıyoruz. Bundan almış. Biber dolması istemiştim ama biber dolmasını bu kadar büyük beklemiyordum. Çok büyükmüş ya. Ben canım çekti diye aldım muhtemelen. Bırakmadı yani. Üzüm almış. Aliye çok seviyor. Şu erikten almış. Ben hiç sevmiyorum. O yüzden kendine göre almış. Ee, Çengelköy salatalık istemiştim. Onu almış. Aliye çünkü çok seviyor. Şu meyve suyunun eşim doğal olduğunu iddia ediyor. Ne kadar doğal bilemem. Ee, üç tane bundan almış bu şekilde. Kedi kumu almıştı. Onu falan yerleştirdim. Birkaç bir şey daha almıştı da şu an hatırlamıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kahve yapacağım kendime. Ertesi günden devam ediyorum. Her zamanki gibi robotumuz çalışıyor. Benim kızım da, benim bir makyaj dolabım var arkadaşlar. Geliyor gidiyor şunu içinden çıkarıyor. Açmasına da izin vermiyorum. Çünkü gider bunu yerlere sürter, oraya buraya sürter. Hiç, hiç sevmem öyle şeyleri. Çünkü cilde değiyor yani. Aileye duş aldırdım. Evin yarısını süpürdüm. Burayı da robot süpürüyor. Alya gitmiş şu maskeleri kutusundan çıkarmış. Ta pandemi zamanından kalma. <laughs> Saklıyorum. Şöyle kutu almıştım o zamanlar. Hijyenik dursun diye. Sanırım bundan bir iki tane falan almıştım. Hala maskeler içinde duruyor. Benim kızım da bu maskeleri bebeklerine yatak yapıyor. Değil mi anneciğim?
Anne ama açamadık.
Ama olmaz. Sana başkasını vereyim. Açılmışı vereyim sana.
Anne lütfen ama.
Al sana bunu vereyim bak. Buradan bir tanesini alabilirsin. Bunu ister misin Alya?
Evet.
Tamam. Gönlün oldu mu şimdi? <laughs> Bak elini. Yere atma, tamam mı anneciğim?
Ben koydum.
Tamam. <laughs> Size ne göstereceğim? Benim kızım geçenlerde böyle e, boyama yaparken tükenmez kalemle kendini de boyamış ve o leke gitmiyor.
Şimdi böyle internette bir tane leke çıkarıcı gördüm. Kurumuş lekeleri bile çıkarıyormuş yani. İsmi neydi hatırlamıyorum şu an ama. İkincisi bir T L kampanyasından. E, iki tanesini iki yüz kaça aldım ya? iki yüz seksen dokuza aldım. İki tane. Bakalım inşallah çıkar. Eğer gerçekten işe yararsa devamlı alırım. Hatta böyle minik bir şey. Alya için yanımda taşımayı bile düşünüyorum. Eğer işe yarıyorsa çantamda her zaman bir tane bulundururum. Ani lekelerde hemen fıs fıs sıkarım. Gelince sizlerle de paylaşırım. İnşallah. O şekilde arkadaşlarım. Gideyim bir kahve yapayım kendime. Hava da çok güzel. Işıktan belli oluyordur. Sabah e, sekiz buçukta kalktık biz kızımla. Eşimi işe gönderdik. Uyumadık. Saat şu anda on iki buçuk. Çoktan kahvaltı yaptık yani dokuzda mı kahvaltı yaptık? dokuz buçukta mı? Onları da hallettik. Şimdi işlerim bitti arkadaşlar. Kendime San Sebastian koydum bakın. Ya bu böyle kabarık duruyor ya. Ben böyle bir saat falan fırından çıktıktan sonra beklettim. Küçücük bir şey kaldı. Kabarıklığı falan gitti. <laughs> O yüzden biraz minik duruyor. Ama var ya şu an bir de kahve yapıyorum yanına. Muhteşem olacak. Bu arada şeyini koymadım. Ee, çikolata sosunu henüz koymadım. Şimdi dökeceğim. Size gö- göstereyim dedim. Biliyorsunuz arkadaşlar dün balkonu yıkayıp e, sanırım bu saatlerde çamaşır asmıştım. Hatta daha önce asmıştım. Şimdi bunları topladım. Hem siyah hem beyaz karışık var. E, sepetimin üstünde duruyor. Bak dün yıkadığım balkona bakar mısınız? Yani burada o kadar kolay cam ve balkon kirleniyor ki anlatamam yani. Neyse yarın tekrardan yıkayacağım. Bugün hiç yıkayamam valla. E, şimdi ben bunları katlayacağım. E, bir posta daha çamaşır yıkadım bugün. Onları sereceğim.
Şuraya hemen kızım için kek yaptım. Bu kez tart kalıbında yaptım ve kakaosuz yaptım. İnşallah kakaosuz yer. Beraber yaptık hatta ama o kısımları çekmedim. E, sıkılmayın diye. Çünkü aynı şeyler, aynı kekler falan filan. E, bugün ben San Sebastian yerken anne ben de pasta yemek istiyorum dedi. Ama San Sebastian sevmiyor. O kek zannetti benim yediğim şeyi. O yüzden de içime dert oldu. Dedim ki onun da sevdiği bir tatlı olsun. Biz San Sebastian <laughs> yeriz. O da kekini yer en azından. O yüzden hemen kek çırptım. Yemeğimizi yedik bu arada. Elimde yıkanacakları yıkadım. Bulaşık makinesini boşalttım. Kızımla beraber yaptım onu da. Aktivite olsun diye. Sonrasında da kirleri yerleştireceğim. Hatta şöyle göstereyim. Şurada bir kek bulaşığım var. Ee, şurada da işte lava tenceremi falan yıkadım. Taze fasulye e, şey yapmıştım. Bulgur pilavı. Onu da yemedi zaten. Bugün inanılmaz derecede yordu beni Alya gerçekten. Şimdi ne yedireceğimi düşüneceğim bir de. Öyle. Kekim pişti arkadaşlar. O kadar yumuşak ki sünger gibi. Yani bıçak içinde kaydı gitti yani, o kadar söyleyeyim size. Nasıl göstereyim yumuşaklığını? Durun bak. Şöyle önce içini göstereyim. Bir saniye. Hı. Bakın şimdi. Dur göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Çok sıcak şu anda. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Hani böyle bulaşık süngerine basarsınız da fos fos ses gelir ya. Öyle bir şey. Vallahi harika oldu ve ben aslında böyle ılık ılık kek yemeyi çok severim ama yemeği çok kaçırmışım, o yüzden yemeyeceğim. Şimdi e, kızlar Alya iki dilim yedi. Çünkü bütün gün hiçbir şey yememişti. O yüzden iki dilim yedi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani çok samimi söylüyorum. İnanılmaz yumuşak olmuş. Alya o yüzden bunu çok çok seviyor kekimi. İki dilimi yedi. Şurada üç dilim bıraktım. Muhtemelen bunu da yarın hepsini bitiremez ama ertesi gün bitirir diye düşünüyorum. Eşim de belki yerse yarın bitebilir yani. Büyük üç tane dilim bıraktım. Şuraya da arkadaşlar şöyle zor zamanlar için. Çünkü Alya'nın bazen böyle canı inanılmaz kek istiyor. Bazen yapmayı gözüm kesmiyor. Hem böyle e, hepsini yemezse ziyan oluyor, çöpe gidiyor ya, onu da istemiyorum. O yüzden kızıma şöyle, aslında burada üç dilim var. Bir tane dilimi böyle ikiye böldüm. Şöyle çok rahat sığması için minik minik yaptım. Hazır tazeyken diyorum buzluğa kaldırayım. Bazen böyle evde çikolata şeker olmadığı zamanlar oluyor. En azından bunu bu şekilde yer diye düşündüm. Bunları da şimdi buzdolabına kaldıracağım.